Godot dedi. Yok canım. Affedersiniz bayım. Siz Bay Godot musunuz?
Samuel Beckett 20. yüzyıl tiyatrosunu çok derinden etkilemiş bir yazar. Üzerine çok fazla yazı yazılmış, tezler yapılmış, en çok bilinen yazarlardan bir tanesi. Godot'yu Beklerken sözü de hem yazarın en çok bilinen oyunu hem de hepimizin kulağına çarpmış bir cümle. Godot tabii hepimizin gelmesini umduğumuz, bizi kurtaracağını, rahatlatacağını, bize cevapları vereceğini düşündüğümüz her şey olabilir.
Gördüğüm kadarıyla insana benziyorsunuz. Benim de aynı türden, Pozon türünden. İnsan. Tanrı'nın özenip ezenip kendi suretinden yarattığı yaratıklardan. <laughs> Yani. Bu Godot da kim?
Godot mu?
Tabii bekleme duygusu evrensel bir duygu, kaçınılmaz bir duygu. Hepimiz bekliyoruz. Biz de bugünün dünyasında ki bu beklentiyi işlemeye çalışıyoruz.
Neyin nesi bu Godot?
Tanış. Ay canım, tanış bile sayılmaz.
Öyle yakından filan tanıdığımız yok.
Ben sokakta görsem tanımam.
Beni o sandınız ya.
Modern insanın halini anlatan bir oyun. Bizim bugünkü halimiz, 50 yıl önceki halimiz, 100 yıl önceki halimiz, belki de 100 yıl sonraki halimiz. Değişmeyen bir insan gerçeği var. Cevaplar arıyoruz. Hayatımızın daha güzel olmasını istiyoruz. Çözemediğimiz şeylerin çözülmesini istiyoruz ve beklerken sıkılıyoruz. Bu sıkıntıyı bir şeyle geçirmemiz lazım. Kendimizi oyalayacak, hayatımıza anlam katacak bir şeye ihtiyacımız var.
Bir yorgunluk, bir karanlık, bir açlık, bir bekleyiş. Bir an sizi o sandım.
Siz ona bakmayın.
Bekleyiş. <laughs> Demek onu bekliyordunuz ha?
İyi yazılmış bütün oyunlar insan durumunu yakalıyor. Temel insan durumunu yakalıyor. Yani bu oyunda da en güçlü damarlardan biri bu. Bir anlamda soyut bir oyun, soyutlanmış bir oyun. Nerede olduğumuz belli değil, zamanın ne olduğu belli değil. Godot'un kim olduğu, nereden geleceği, niçin geleceği de belli değil. Ama geldiği zaman hayat daha güzel olacak diye umuyor oyuncularımız. Sağlam, çok incelikli, çok sanatlı bir şekilde yakalamış bir yazar Samuel Beckett. Bu oyun bugün de taze, sanıyorum yarın da taze olacak.
Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı.